Merhaba arkadaşlar. Klasik mantığın ikinci konusu önermeler ve önermeler arası ilişkiler. Biz önermenin tanımıyla hemen başlayalım. Önerme değerli arkadaşlar, en az iki terim ve bir bağdan oluşan doğru ve yanlış bir değer alabilen her cümleye biz önerme diyeceğiz. Değerli arkadaşlar, önermenin tanımı içerisinde dikkat ederseniz şunu söylemiş olduk. Önerme doğru ve yanlış değer alabilen cümlelerdir. Burada cümle ifadesinin altını çizmek gerekiyor. Her önerme bir cümledir ancak her cümle bir önerme değildir. Önceki derslerimizden hatırlayacak olursak biz kavramlar arası ilişkilerden söz etmiştik. Bunlar arasında o halde önerme ile cümle arasında değerli arkadaşlar tam girişimlilik ilişkisi vardır. Bunu da şu şekilde göstereceğiz. Her önerme bir cümledir ancak her cümle bir önerme değildir. Günlük hayatta pek çok cümle kuruyoruz. Bunlar arasında dilek cümleleri var, dua cümleleri var, emir cümleleri var. Pek çok cümle vardır ancak bunların hepsi önerme olarak kabul edilmemektedir. O halde önerme dil bilgisi kuralları açısından da arkadaşlar kurallı bir cümledir diye eklemek gerekiyor. Örnek olarak Kahta Adıyaman'ın bir ilçesidir dediğimizde arkadaşlar burada Kahta öznedir, Adıyaman'ın ilçesi yüklemdir ve bir bağdan oluşmaktadır. Bu önerme doğru ve yanlış bir değer alabilmektedir. Evet değerli arkadaşlar, Kahta Adıyaman'ın bir ilçesidir ve doğru bir önermedir. Peki önerme olmayan cümleler nelerdir? Önerme sayılmayan ifadelere baktığımızda ünlem cümleleri, emir cümleleri, soru cümleleri, dua, dilek ve istek cümleleri değerli arkadaşlar önerme olarak kabul edilmemektedir. Çünkü bu önermelerin doğruluğu ya da yanlışlığından söz edilemez. Örneğin ödevlerini yap gibi bir emir cümlesinde değerli arkadaşlar, bir emir cümlesinde bu cümlenin herhangi bir doğruluğu ya da yanlışlığı söz konusu değildir. Bu bir emir cümlesidir. Ey Türk gençliği yine bir ünlem cümlesidir ve önerme olarak kabul edilmemektedir. Hayatın anlamı nedir? Bir soru cümlesidir. İnşallah üniversiteyi kazanırsın. Bu bir önerme değildir ama sizler için bir temenni olsun, bir dua olsun değerli arkadaşlar. İnşallah hepiniz üniversiteyi kazanırsınız. Umarım iyi bir meslek sahibi olursun. Aynı şekilde değerli arkadaşlar bu bir dilek ve istek cümlesidir. Yine önerme olarak kabul edilmemektedir. Sevgili arkadaşlar, önerme çeşitleri nelerdir? Onlara göz atalım. Biz önermeleri Yapıları bakımından nitelikleri, nicelikleri ve yargının kipliği bakımından dört ana başlık halinde ele alacağız. Ve bunları da alt başlıklar altında inceleyeceğiz. İsterseniz hemen birincisiyle başlayalım. Birinci ana başlığımız değerli arkadaşlar, yargı sayısına göre önermelerdir. Burada değerli arkadaşlar, önermeyi biz iki başlıkta ele alacağız. Basit önerme ve bileşik önerme. Basit önerme dediğimiz değerli arkadaşlar, basit önerme sadece bir özne ve yüklemden oluşan önermelerdir. Yani tek yargı bildiren önermelerdir. Örneğin, Metin öğrencidir ifadesinde Metin S olarak ifade edildiğinde önermenin yüklemi P olarak söylendiğinde S, P'dir şeklinde de ifade edilebilmektedir. Dolayısıyla basit önermeler S, P'dir olarak ifade edilir. Bileşik önermelere baktığımızda birden fazla yargı bulunduran önermelerdir. Dolayısıyla arkadaşlar bileşik önermelerde ön bileşen ve art bileşenler söz konusudur. Ön bileşen önermenin ilk önce gelen önermeye biz ön bileşen diyeceğiz. Ön bileşenden sonra gelen önermeye de biz art bileşen diyeceğiz. Örneğin Ahmet çalışır ise sınavı kazanır. Burada değerli arkadaşlar Ahmet çalışır bir P önermesi olarak ifade edilirse sınavı kazanır ifadesi de Q olarak söylenirse burada çalışır ise S, S gibi bir şart koşul ifadesi vardır. Dolayısıyla değerli arkadaşlar bu bir bileşik önermedir. İki yargıdan oluşmaktadır. Ahmet çalışır ve Ahmet sınavı kazanır gibi iki önerme söz konusudur. Bileşik önermeleri sevgili arkadaşlar biz iki ana başlıkta ele alacağız. Bunlardan birincisi bileşikliği açıkça belli olanlar ve bileşikliği gizli olanlar olarak ikiye ayırdık. Bileşikliği açıkça belli olanları koşullu, bağlantılı, nedenli ve ekli önermeler olarak dört alt başlıkta ele alacağız. Ve gizli bileşik önermeleri de değerli arkadaşlar yine özgülü önermeler, çıkarmalı önermeler, karşılaştırmalı ve sınırlandırıcı önermeler olmak üzere dört başlıkta inceleyeceğiz. Bileşikliği açıkça belli olan önermeleri koşullu önermeler olarak ilk başlığını ele alalım. Koşullu önermeler arkadaşlar, iki basit önermenin ise ya, ya da s, sa, c, ca gibi eklerle birleştirilmesi sonucu oluşan ve iki yargı bildiren önermelerdir. Örneğin, enflasyon düşerse paranın değeri yükselir. Burada paranın değerinin yükselmesinin şartı, koşulu enflasyonun düşmesi olarak belirlenmiştir. İse ile değerli arkadaşlar bu bitişik koşullu bir önerme yapılmıştır. Bunu da hemen yanına not düşelim.
Bu önerme değerli arkadaşlar bitişik koşullu bir önermedir. İse ekiyle bitişik koşullu hale getirilmiştir. Yarın hava karlı veya yağmurlu olacak ifadesi de aynı şekilde değerli arkadaşlar şartlardan biri gerçekleşecektir. Eğer yarın hava karlı olacaksa yağmurlu olmayacaktır. Eğer yağmurlu olacaksa karlı olmayacaktır ifadesi söz konusudur. Dolayısıyla burada ayrık koşullu bir önerme yapılmıştır. İkinci başlığımız değerli arkadaşlar bağlantılı önermelerdir. Burada değerli arkadaşlar ve hem hem ne ne de eklemleriyle arkadaşlar önerme birbirleriyle bağlantılandırılır. Örneğin hem ağlarım hem giderim ifadesinde hem hem ifadesi kullanılmıştır. Ağlarım ve giderim anlamına gelmektedir. Ne yardan geçilir ne serden ifadesinde de aynı şekilde bir bağlantı söz konusu olmuştur. Nedenli önermeler çünkü yani gibi eklerle yapılmaktadır. Neden bildiren eklemlerle yapılmaktadır. Refik çok çalıştığı için başarılı oldu. Demek ki Refik'in başarılı olmasının nedeni onun çok çalışmasıdır diyeceğiz arkadaşlar. Son olarak ekli önermeler ama, fakat, lakin gibi eklerle yapılmaktadır. Ve Kutay çok çalıştı ama kazanamadı. Çok çalıştı ancak kazanamadı gibi ifadeler arkadaşlar ekli ifadelere örnektir. Burada Kutay'ın kazanamamasının yine ama eklemiyle ekli önerme haline getirilmiştir. Sevgili arkadaşlar, gizli bileşik önermeleri biz başta da ifade ettiğimiz gibi 4 alt başlık halinde ele alacağız. Bunlar özgülü önermeler, çıkarmalı, karşılaştırmalı ve sınırlandırıcı önermelerdir. Özgülü önermeler ancak sadece eklemleriyle kurulmaktadır. Sadece yapılan eylemin özneye ait olduğunu bildiren önermeler özgülü önermelerdir. Örneğin, sadece Erkan'ın gözlüğü vardır önermesinde şu ifade de gizli bir şekilde bulunmaktadır. Demek ki Erkan dışındakilerin gözlüğü söz yoktur. O halde burada sadece eki ile özgül hale getirilmiştir. Çıkarmalı önermelerde dışında ve hariç eklemleriyle yapılmaktadır. Yapılan eylemin özne dışında diğerleri tarafından yapıldığını göstermektedir. O halde Ahmet dışında hiç kimse sınavı kazanamadı ifadesinde değerli arkadaşlar, demek ki Ahmet sınavı kazandı, diğerleri kazanamadı anlamında gizli bir şekilde bulunmaktadır. Karşılaştırmalı önermeler burada en, daha çok, daha fazla gibi eklerle yapılmaktadır ve bir karşılaştırma, bir kıyas yapılmaktadır. Burada İstanbul Türkiye'nin en kalabalık şehridir dediğimizde o halde şu da gizli bir şekilde bulunuyor. Demek ki İstanbul dışındaki şehirler İstanbul kadar kalabalık değildir. Burada bir kıyas yapılmıştır.
Yine sınırlandırmalı önermelere baktığımızda e kadar, den, dan, beri gibi eklerle yapılmaktadır. Düne kadar hava kapalıydı ifadesinde arkadaşlar demek ki bugün hava kapalı değildir önermesi de gizli bir şekilde bulunmaktadır. İkinci ana başlığımız değerli arkadaşlar yargının niteliğine göre önermeler. Nitelik denildiğinde arkadaşlar önermenin olumlu ya da olumsuz olması aklımıza gelmelidir. Bir önerme olumlu ise demek ki yüklemde bildirilen özellik öznede vardır arkadaşlar. Olumsuz önerme ise yüklemde bildirilen özelliğin öznede olmadığı anlamına gelmektedir. Bunu yargının niceliğine göre önermeleri de birlikte ele alarak örneklendirelim. Değerli arkadaşlar, nicelik denildiğinde de aklımıza önermenin öznede belirtilen özelliğin tümel veya tikel olup olmadığı ile ilgilidir. Burada biz önermeler değerli arkadaşlar niceliğine göre de tümel ve tikel olarak ele alacağız. Olumlu ve olumsuzlarla birlikte düşündüğümüzde tümel olumlu, tümel olumsuz, tikel olumlu, tikel olumsuz şekilde bunları ele alacağız. İsterseniz örneklendirelim. Tümel olumlu ifadeler. Bütün insanlar düşünendir. Burada olumlu olan kısmı nedir? Düşünme özelliğinin insanda bulunduğunu, bütün insanlar insanda bulunduğunu ifade etmektedir. Bütün kelimesiyle de bu tümel hale getirilmiştir. Bunu önceki dersimizden kavramlar konusunda işlerken tümel ifadenin ne anlama geldiğini söylemiştik arkadaşlar. Aynı şekilde tümel olumsuz ifadeye baktığımızda değerli arkadaşlar, hiçbir insan düşünen değildir. Düşünen olmama özelliğinin burada belirtilmesi olumsuzluk ifadesi değildirle yapılmıştır. Düşünme özelliğinin insanda bulunmadığını demiş olmasıyla arkadaşlar olumsuz hale getirilmiştir ve hiçbir ifadesiyle yine tümel bir önerme haline getirilmiştir. Tikellere baktığımızda bazı insanlar düşünendir. Burada bazı ifadesiyle tikel yapılmıştır ve bazı insanların düşünen olduğunu belirtmesiyle olumlu bir anlam katmıştır. Bazı insanlar düşünen değildir önermesinde değerli arkadaşlar değildirle olumsuz hale getirilmiştir. Bazı ifadesi de tikel kavrama karşılık gelmektedir. Değerli arkadaşlar, burada bundan sonra da biz tümel ifadeler, tümel olumlu ifadelerde büyük A sembolünü kullanacağız. Tümel olumsuzlar için E sembolünü kullanacağız. Ve değerli arkadaşlar tikel olumlular için I ve tikel olumsuzlar için de O ifadesini kullanacağız. Bunu unutmamanızı istiyorum. Yargının kipliği açısından önermelere baktığımızda bu önermenin son türüdür arkadaşlar. Bunu da üç başlıkta ele alacağız. Yalın önermeler değerli arkadaşlar doğruluğu deney ve gözlemle ispatlanabilen önermelerdir. Örneğin bütün kuşlar kanatlıdır önermesinde bütün kuşlar kanatlıdır önermesi arkadaşlar yalın bir önermedir. Doğruluğu deneyle ve gözlemle ispatlanabilen bir önermedir. Zorunlu önermeler mutlak bir doğruluğu olan önermelerdir. Yanlışlanması mümkün değildir değerli arkadaşlar. Örneğin iki tek sayının çarpımı mutlaka tek sayıdır önermesi zorunlu bir önermedir. Aynı şekilde 2 çarpı 2 eşittir 4 ifadesi de zorunlu bir önermedir. Ancak bunu zorunlu olduğunu göstermek için şunu söylemek gerekiyor. 2 çarpı 2'nin 4 etmesi zorunludur ifadesini kullanmamız gerekiyor. Değerli arkadaşlar, son olarak da mümkün önermelere baktığımızda doğruluğu belli bir takım olasılıklara bağlı olan önermelerdir. Yani belli şartlar gerçekleştiğinde önermenin doğruluğundan söz edilebilir. Örneğin kömürün yanıcı olması olanaklıdır, kömürün yanması olanaklıdır dediğimizde belli şartlar gerçekleştiğinde kömürün yanabileceği ifade edilmektedir.